Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umuyorum ki iyisiniz. Önemli bir konuyla karşınızdayım. Bir erkeği kendine nasıl bağlarsın? Bağlayamayan insanlar, hani bir türlü bir olmuyor ya adam kaçıyor falan diyenler nerede yanlış yapıyorlar? Bunu yapabilenler, erkeği tamamen kendine böyle resmen <laughs> kelepçeyle bağlayanlar bunu nasıl yapabiliyorlar? Hangi formül, hangi gizli olay var? Size bunu anlatacağım. Bu hafta elli maddede ilişkiler kitabımız kitap satılan her yerde satışa çıktı. İnternet sitelerinde ve bütün kitapçılardan bulabilirsiniz efendim. Avrupa'dan da satın alabilirsiniz. Avrupa'daki siteler, Avrupa'daki bütün ülkelerde bu internet sitelerinden satın alabilirsiniz. Aynı zamanda Azerbaycan'da da satışlar olacak. Tüm dünyadan satın alma imkanınız olacak efendim. elli maddede ilişkiler. Kara Kaplı Defter'in sonunda kitabını yaptık. sekiz aylık bir çalışmaydı. sekiz ay sürdü bu kitabı toparlayabilmem ve gerçekten çok emek verdim. Gerçekten de çok sevdiğim, beni tatmin eden, gerçekten de hani okuduğum zaman evet vermek istediğim mesajlar bunlar dediğim bir kitap oldu. Sizlerden çok yoğun talep vardı. Bu Kara Kaplı Defteri kitap yapar mısın diye, bunu gerçekleştirdik. Emeği geçen herkese, yayın evine, editörlere, herkese teşekkür ederim. İkinci konu, son bir haftadır mesajlardan kafamı kaldıramıyorum. Neden? Çünkü Fox T V ekranlarında Bay Yanlış diye bir dizi olduğunu sizlerden öğrendim. Ben çok izlemiyorum Türkiye'deki dizileri ama bu diziyi sizlerden öğrendim. Çünkü bana gelen mesajlarınız Instagram üzerinden şöyle. Siz bu dizinin senaryosunu yazıyor musunuz? Siz bu dizinin yönetmeni misiniz? Siz bu dizide varsınız. Sizin taktikleriniz var. Sizin YouTube'da paylaştığınız videolardaki taktikler birebir olarak var. Hadi bunu geçtik. Şimdi burada <laughs> bayağı bir emek var, bu videolara biz emek veriyoruz. Hadi bunu geçtik. Kara Kaplı Defter var. <laughs> Dizide Kara Kaplı Defter var. Bunu da geçtik. Şapkalı bir adam var. <laughs> Yani birebir. Birebir Adil Yıldırım var dizide. Şimdi bu kadar şey varsa Adil Yıldırım'ın o dizide ismi de olması lazım. Çünkü emek, hakikaten hak, adalet diye şeyler var. En azından ben bunlara inanıyorum. Sevgili dostlar, şimdi bu videonun konusu son derece hassas. Bir erkeği kendine nasıl bağlarsın? Bir erkeği kendine bağlamak için neler yapman gerekiyor? Nasıl davranman gerekiyor? Aslında bu bazı taraflardan çok zor görülen bir mesele. Yani ya bu çok zor bir konu kardeşim, nasıl yapacağız falan. Yapabilirsiniz. Çok aslında o kadar da zor bir şey değil. Ben size formüllerini vereceğim ama bazı hata noktaları var. Buraları yapmadığımız zaman gayet mümkün bir şey. Videoyu izleyenler arasında şunu diyenler olacaktır. Biliyorum o kitleyi. Ben niye kendime bağlamakla uğraşayım ki? O uğraşsın. Ben uğraşamam. Eyvallah, sıkıntı değil. Ama geçtiğimiz günlerde bir hafta kadar önce Instagram'da hikayelerimde bir anket paylaştım. Anket şuydu. Hangisi daha zor? Aşağıdakilerden hangisi daha zordur? Bir, uçak kullanmak. <laughs> İki, bir uçağın mekaniğini öğrenmek. Bayağı zor yani, ben imkansız benim için. Üç, eski sevgiliyi geri döndürmek. Dört, bir erkeği kendine bağlamak. Yaklaşık on sekiz bin kişi bu ankette oy kullandı. Ve burada en çok çıkan sonuç bir erkeği kendine bağlamak. Neden? Çünkü bugün Öyle bir piyasadayız ki kadınların hepsinden şunu duyarız. Herkesten. Doğru adam yok. Düzgün adam yok. Güzel adam yok. Yani bana düzgün davranacak adam yok. Nerede bu adamlar Adil Beyciğim? Hani nerede? Getir kardeşim. <laughs> Yani getir şu herifleri. Nerede bunlar? Nerede saklanıyorlar? Doğru adam gerçekten de yok. iki üç sebebi var. Bir, erkeklerin yetiştirme sistemi. Erkeklerin yetiştirilme tarzı çok şımarıkça. Yani şımartılıyorlar. Erkek çocuk şımartılıyor. İşte oğlum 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 falan filan. Adamlar kendilerini gerçekten bir şey zannediyorlar. Dolayısıyla kadınlara düzgün davranmıyorlar. İki, Türkiye'deki erkeklerin empati eksikliği var. Yani bir kızın duyguları, o kadına ne hissettirdiği, o kadına yanlış bir şey yaptığı zaman kadındaki bunun yansımaları erkeklerin umrunda değil. Çünkü birçok erkek annesi tarafından bu empati yönüyle eğitilmiyor. Benim oğlum bilir, benim oğlum en iyisi, benim oğlum haklıdır diye eğitildiği için, erkek çocuk şımartıldığı için. Dolayısıyla erkek kız arkadaşındaki duygularla pek yakınlaşmıyor, onlarla ilgilenmiyor. Çünkü kendisini hep başrolde görüyor. Toplumsal olarak erkek çocuk şımartılıyor. Olay bu. Üçüncü sebebi de sosyal medyada çok yoğun olarak erkeklere yürüyüşler olmasıdır. Yani bu konu geçenlerde bir videoda bahsettim ama biraz daha söyleyeyim. Erkek düzgün bir ilişki yaşamak istese bile onun dikkatini dağıtan, ona inanılmaz derecede yürüyen, hadi gel şunu yapalım bunu yapalım diyen bir sürü kadın var. Dolayısıyla erkeklerin dikkati dağılıyor. İnanılmaz derecede kötü niyetli olan, sırtlanlık yapan, işte kadının zaten kıymetini bilmeyenler bir yana, onlar zaten sırtlanlar. Ama normal ilişki yaşayan adamlar bile şunu hissediyorlar. Ya çok fazla alternatif var. Ya bir sürü kadın var. Ne ya, ben niye ciddi bir ilişki yaşayayım ki? Bütün bunlara rağmen bazı adamlar bağlanabiliyor. İlişkide kendini bağlayabiliyor. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Kadın hangi taktiklerle bunu beceriyor? Size bunu anlatacağım. Bu videoda acelemiz yok. Yavaş yavaş size örneklerle anlatacağım. Çünkü bu videoya çok önem veriyorum. Bu videoda siz çok sordunuz bana. Dediniz ki bir erkeği kendime nasıl bağlarım? Bize bunu anlat kardeşim, anlat artık. Çıkart şu ağzındaki baklayı. <laughs> Ben size olabilecek en basit dille, olabilecek, hani benim üslubumu biliyorsunuz. Birçok kişi yazıyor. Ben senin üslubun nedeniyle hani izliyorum. Aslında ilişki ilişki umurumda değil kardeşim. Ben seni izliyorum, gülüyorum, eğleniyorum, anlatıyorsun, bir şey öğreniyorum diyenler var. Aynı üslupla ben size anlatacağım. Çünkü bu konunun aynı zamanda biraz derin, biraz felsefi bir tarafı da var. Bu biraz insanın kendine hakim olmasıyla ilgili bir konu. Aslında bunu birçok insanda deneyebilirsiniz ve birçok insanda, yani iş arkadaşınızı da kendine bağlamak ya da iş arkadaşınızda da bir iz bırakmak ya da bir arkadaşınız, kız arkadaşınızda da bir iz bırakmak konusunda bunu uygulayabilirsiniz ve başarılı olacaktır. Şunu söyleyeceğim ana konuya geçmeden önce. Ben bunu bireysel seanslarda çok kadında uyguladım. Yani erkek arkadaşlarında uygulamalarını istedim veya eşlerinde ve inanılmaz sonuçlar aldık. Gerçekten kadın şaşırdı. İnanılmaz bir şey ya. Adam tamamen peşime düştü. Köpek oldu dedi. Her zaman işe yarar. Çünkü ben size erkek dünyasını anlatıyorum. Erkeklerin zaaflarını biliyorum. Nerede takıldıklarını biliyorum. Nerede eşeklik yaptıklarını da biliyorum. Ben bizim dünyamızı biliyorum. Dolayısıyla kadınlara erkek dünyası konusunda ışık tutmaya ömrüm yettiği sürece, Allah izin verdiği sürece devam edeceğim. Şimdi bir sözle başlayalım. Burada not almışız bakın.
Kimse aşık bir kadın kadar büyük bir yatırımcı değildir. Tekrar edelim, bakın ana konumuz bu. Kimse aşık olmuş bir adama aşık olmuş bir kadın kadar büyük bir yatırımcı değildir. Ne demek bu? Size şimdi bunu anlatacağım. İlişkide yatırım verilen emektir, verilen enerjidir, verilen maddi manevi destektir. Kendinizi verirsiniz. Kadınlara, kadınlardan bahsediyorum. Sevdiği zaman bir adama her şeyini verir, aşkını verir, hayatını verir, özbenliğini verir, hayatının kontrolünü verir, evinin anahtarını verir, arabasının anahtarını verir, her şeyini verir. Kadının sevmesi çok başkadır. Bir erkek hiçbir zaman bir kadın gibi sevemez. Erkeğin beyni buna müsait değildir. Erkekler, biz güdük insanlarız. <laughs> Bizde bir dangalaklık var. Yani biz o kadar duyguya giremiyoruz. Kadın çok pis sever. Kadın gerçek sever, kalpten sever, ömrünü verir. Burada bir sıkıntı yok. Zaten kadının yaratıcı gücü, estetik gücü buradan gelir. Üstünlüğü buradadır. Sevgiyi öyle bir hisseder ki bütün kalbiyle sever. Erkek, aa, erkek tarhana çorbası. Nereden anlayacak bu sevgiyi? <laughs> Yani erkekte öyle bir olay yok. Erkek motor. Ama kadın gerçekten sever. Deli gibi sever. Şimdi olay burada başlıyor. Yatırım yapmak, yani bir ilişkide emek vermek, zaman vermek, ilişkiye kendini vermek kötü bir şey mi? Hayır, öyle bir şey yok. Kötü demiyoruz kesinlikle. Ama size bir örnek vereceğim. Çok alakasız görünebilir ama benim burada vermek istediğim mesajı anlayacaksınız. Videonun başında bu önemli bir konu. Bakın ben bugüne kadar Türkiye'nin çeşitli yerlerinde yaklaşık olarak üç yüze yakın ağaç diktim. Yani gittim, fide diktim. Çiftçiliği seviyorum, Oğlak burcuyum, toprağa bayılırım, toprak kokusuna bayılırım. Yağmurdaki o ıslak toprak kokusu beni deli eder, sarhoş eder beni, bayılırım. Dolayısıyla toprak benim için bir terapi. Orada fideyi dikerken çiftçiler şöyle derler, işi bilen adamlar. Her zaman sulayamazsın. Fidede sabır gerekir. Yani her gün belli saatlerde sularsın. Güneş tepedeyken sulayamazsın. Kurutursun çünkü o fideyi. O fideye o kadar su vermek mantıklı olarak onu büyütür. Hayır, öyle bir şey yok. Sürekli su veremezsin. Onun zamanı vardır. Onun miktarı vardır. Onun dibini suyla dolduramazsın. Kurutursun fideyi. Aşk da böyle bir şey. Kadınların, bazı kadınların yaptıkları hata bu. Bir adama büyük bir aşk hissettikleri zaman, büyük bir duygu hissettikleri zaman ellerindeki her şeyi veriyorlar. Müthiş bir ilgi, müthiş bir yükselme. Hani öyle bir tabirimiz var ya, yükseldim sana karşı falan. Bazı kadınlar aşık olduğunda bir uçaktan daha hızlı yükseliyor. <laughs> altmış bin fit. Bir anda şu şekilde çıkıyor bakın. Bir uçak böyle kalkar, kadın bu şekilde. İnanılmaz bir şekilde yükseliyor. Diyor ki ben deli gibi aşık oldum. Güzel. Sevmeniz güzel ama bir fideyi düşünün. Hiç unutmayın. Ağacı da her dakika sulayamazsın. Erkeğe de ilişkinin başında daha ufak bir fideyken, ilişki yeniyken erkeğe de o kadar yükselmemeniz lazım. O kadar fazla su veremezsiniz. O kadar fazla ilgi veremezsiniz. O kadar fazla aşk veremezsiniz. Hata burada başlıyor. Bu bir hatalar zinciri gibi.
Bazı adamlar gidiyor. Kadın diyor ki her şeyi yaptım, sevgimi verdim, ilgimi verdim, gitti. Onun için gitti. Çünkü hepsini vermemeniz gerekiyor. Her şeyi vermemeniz gerekiyor. Bütün ilginizi, bütün aşkınızı göstermemeniz gerekiyor. Bazı şeyleri içinizde tutmanız gerekiyor. Erkekler bundan hoşlanmıyorlar. İnanılmaz bir ilgi. Daha ilişkinin başında kovalayacak bir şey yok. Gizemli bir şey yok. Şimdi maddeleri anlatacağım size. Formülü vereceğim ama önden size girizgah yapıyorum. <laughs> Önden size yemek öncesi çorba veriyorum. Biraz mideniz ısınsın diye. Bakın. İnanılmaz bir ilgiyle yükselmeyin. Bir adama çok yoğun bir ilgi hissettiğiniz zaman, çok yoğun aşkı hissettiğiniz zaman ondan sizin kadar hızlı duygu üretmesini beklemeyin. Erkeğin beyni buna müsait değil. Bizler basit varlıklarız. Bizlerin er, ergonomik yapımız, bizlerin hani şasisi, efendime söyleyeyim tamponu o kadar güçlü değil. Biz o kadar güçlü araçlar değiliz. Kadın sevgisiyle döver bir adamı. Öyle bir aşık olur ki döver. Erkekte öyle bir şey yok. <laughs> Erkek bunu anlayamaz. Der ki ya bu kız benim çok üstüme geliyor. Onun sevgisini anlayamaz. Onun aşkını anlayamaz. Dolayısıyla ilişkinin başında daha bir fide, ufak bir fide halindeyken o kadar yoğun ilgi göstermeyin. Günde defalarca aramayın. Yatırımınızı yanlış yapıyorsunuz. Erkekler bundan dolayı kaçıyorlar. Onun için bağlayamıyorsunuz. Çok ilgi gösterdim. Gösterme ablacığım bak. Üzme. <laughs> Gösterme o kadar ilgi. Adamın o kadar üstüne gitme. Çünkü erkek öyle bir varlıktır ki günün sonunda biraz kovalamak ister. Biraz avcılık yapmak ister. Kadının onu birazcık peşinden koşturmasını ister. Burada ana konu şu. Evet, o kadar ilgi göstermeyin ama tamamen ilgisiz de davranmayın. Bu işleri bilen kadınlar, yani bir adamı kendine bağlayabilenler bu ince dengeyi bilirler. Bu tatlı sert bir dengedir. Erkeğe ilgisini gösterir ama peşinden koşmasına da müsaade eder. Bütün her şeyi vermez. O kadar fazla duygularıyla yaklaşmaz. Çünkü duygularını kontrol edebilir, bir fren yapabilir, mantığını kullanabilir, sakin olabilir. Bakın burada maddeler halinde size anlatacağım arkadaşlar. Şimdi birinci maddemiz sabır. İlişkinin başında hele hele uzun zamandır hayatında birisi olmayan bir kadın, uzun zamandır bir aşk yok, yalnızım, çevremdeki arkadaşlarımın hepsinin ilişkisi var, hatta evlenenler var, iyice kendimi kötü hissediyorum, yalnız hissediyorum, ne yapacağım ben Adil Beyciğim, nerede o adam dediğiniz anda bir adam çıktı karşınıza. Adam özellikle de bir sırtlan. Zaten karşınıza sırtlan çıkma ihtimali yüz kat daha fazla. <laughs> Çünkü alfa yok yani, bitti yani, ağaçta kiraz bitti, piyasada da alfa bitti. Yok yani, alfa yok. Onun için karşınıza sırtlan çıkacak. Şimdi sırtlan ne yapar? Çok yoğun bir duygu üretmeniz için müthiş bir ilgi gösterir. Seviyorum seni, <laughs> ölüyorum ulan, dün gece uyuyamadım, geberiyorum falan filan diye müthiş bir ilgi gösterir. Sizi yükseltir. Kadın zaten yükselebilen bir varlık. İyice bu erkek yükseltir. Çünkü bir amacı var. Yatağa girmek, cinsellik. Sırtlanın bunun dışında bir amacı yok. Şimdi kadın orada şunu düşünebilmeli, sabretmeliyim. Çünkü henüz ben bu adamı tanımıyorum. Kendinize bağlayacaksanız ilk adım bu, sabredin. Yani ne dedik biz? İlişkilerde otuz gün kuralımız var.
Tanıştığınız bir adamla ilk otuz gün cinsellik yok. Kesinlikle yok. Çünkü adam direkt uzaklaşır. Direkt gider. Yapmanız gereken şey önce onu tanımak. Bu adam ne niyette? Bu adamın tek niyeti cinsellik mi? Bu adamın bana gösterdiği ilgisi doğru mu? Normal mi? Samimi bir ilgi mi? Yoksa hikaye mi? Yoksa rol mü kesiyor? Yoksa bana şekil mi yapıyor? Bunu anlamak için sabırlı olmalısınız. Sabır, erkeği kendine bağlayan kadının ilk kuralıdır. Sabret, sakin ol, duygularını kontrol et. Kadınlar için bu duygu yönetiminin ne kadar zor olduğunu bilmediğimi düşünmeyin. Biliyorum. <laughs> Ben kadınlarla çalışıyorum. Yani binlerce kadınla seans yaptım. Tanıyorum Türkiye'nin her yerinden, dünyanın her yerinden. Kadın duygusunu biliyorum. Yani benim için uzmanlık alanım bu. Ben hep kadınlarla çalışırım. Onun için o yoğun duyguyu biliyorum. Ama bu her zaman için bir dezavantajdır. Bunu birazcık, ya bir erkek kadar olamaz ama bir kadın olarak da birazcık dengelediğiniz anda, birazcık kendi duygularınızı tutabildiğiniz anda bağlama ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü erkek kendine hızlı bir şekilde kapılıp gitmeyen, hızlı bir şekilde kendi peşine düşmeyen ve onu kovalamayan kadına karşı farklı bir duygu geliştirir. Şöyle der, ha bu kız diğerleri gibi değil. Bakın genel tabir budur. Bu kadın diğerleri gibi değil. Bu kız biraz farklı. Bana o kadar kapılmıyor. O kadar hızlı bir şekilde peşimde koşmuyor. Bana deli divane olmuyor. İlgisi var ama o kadar belli etmiyor. Bu erkeğin içinde sakladığı o avcı ruhu besler. Avcı ruh devam eder. Yani der ki kovalamaya devam edeyim. Kovaladığı sürece erkeğin bağlanma ihtimali yüksektir. Bir kadın daha ilişkinin başında bütün sevgisini, bütün ilgisini verdiğinde erkeğin onu kovalama ihtimali çok düşer. Muazzam derecede düşer. Kadın şunu yapabilmelidir. Aa bir dakika, ben çok yüksek bir duygudayım. Bu adama karşı ciddi bir şeyler hissediyorum. Ama birazcık uzak durayım. Biraz kendimi çekeyim. Bütün aşkımı, bütün sevgimi göstermeyeyim. Buna gerek yok dediği anda kadın muazzam derecede oyunda iyi gidiyor demektir. Sabır. Bakın duygularınızı gösterme konusunda sabır. İkinci maddeye geçiyorum hemen. Gizemli ol, seni merak etsin. Gizemli olmak şudur. Aa bugün bir işim var. Ne işin var? Adam soruyor daha ilişkinin başları. Ya benim de kendime göre işlerim var pardon yani. Bu. Her şeyi anlatmayın. Her şeyi söylemeyin. Bazı şeyleri de özellikle söylemeyin ki merak etsin. Birdenbire telefonu kapatın. Deyin ki ya bir dakika bir alttan birisi arıyor deyin, kapatın. Adam şaşırır, ne oluyoruz der. Sonra sizi şunun için arayacaktır. Kim aradı? Ya boş ver bir arkadaşım, önemli değil. Bir şeyler konuştuk. Gizemli olun, adamı merak ettirin. Adam sizi merak etsin. <clears throat> Şu duyguda takılıyor birçok kadın. Ya zaten kırk yılda bir birini buldum. Ben bütün sevgimi vereyim. Ablacığım ver. <laughs> Ama tanıdıktan sonra ver, güvendikten sonra ver. İlişkinin başında verme, kendine bağlayamazsın.
Yani ya giderse korkusu var. Bakın en büyük ikilem ya giderse. Buraya girmiyoruz. Bakın bu korkuda takılmıyoruz biz. Bu yanlış bir şey. Benim seanslarımda hep söylediğim bu ya giderse korkusuyla bana gelme, bunu yapamayız. Cesaretli ol. Çünkü senin karakterini ortaya koyabilmemiz için korkudan uzak durman lazım. Bu çok önemli bir şey. Bakın burada demişim ki gizemi yarattığın zaman erkeği kendine aşık edersin. Gizemli ol. Arkadaşlarımla çıkacağım. Aa, hangi arkadaşlarım? Pardon ya, hayatıma bu kadar hızlı karışamazsın. Benim arkadaşlarım var. Ben arkadaşlarımla çıkacağım. Kız arkadaşlarımla çıkıyorum. Çıkın, gezin, onlarla vakit geçirin. Adama her dakika, her aradığında gitmeyin. Hep müsait olmayın. Biraz kendi hayatınızı kurun. Kendi tarzınızı ortaya koyun. Sosyal hayatınızdan sakın ola ki ödün vermeyin. Yapmayın bunu. Yani benim şimdi bir erkek arkadaşım var. Ben ata biniyordum, artık binmeyeceğim. İşte ben dansa gidiyordum, gitmeyeceğim. Her şeyi bıraktım. Bütün hayatım o. Bütün hayatınızı o adam yaptığınız zaman ve o adam kötü niyetli olduğunda sizin hayatınızdan çıktığında ne olacak? Çok kötü bir durum oluyor. O kadınlar böyle attan düşmüşe dönüyorlar. Yani inanılmaz kötü bir duygu oluyor. Acı çekiyorlar. Yapmayın. Gizemli olun ve hayatınızı sürdürün. Bakın. Üçüncüsü, en önemli madde bu. Ben çevremde en büyük sırtlanlarım bile, en kötü niyetli, ben hiçbir kadına düşmem, hiçbir kadın beni etkileyemez diyenlerin bile bu söyleyeceğim madde nedeniyle kapıldıklarını, bir kadına aşık olduklarını, bağlanmayı bırak deli olduklarını gördüm. Nedir bu konu? Umursamazlık. Yani bunu iyi çalışmanız lazım arkadaşlar. Bak papatya, <laughs> papatyalarıma sesleniyorum. Umursamazlık bir erkeği en çok deli eden konudur. Umursamazlık o adama karşı ilgisizlik, o adama karşı kötü davranışlar değildir. Umursamaz davranmaktır. Şuna takılmamaktır ilişkinin başında. Ya bu adam sürekli kızları ekliyor. Adam kızları eklediğinde daha iki aylık tanıdığınız bir adam, o kızları niye ekliyorsun, çıkart onları dediğinizde aa git başımdan diyebilir. Söyleyeceğiniz, tavır göstereceğiniz hareket o zaman değil. Zamanlamanız yanlış. Önce bir ele geçirmeli, sonra da tavrı göstermelisiniz. Şunu diyeceksiniz. İşte mesela bazı erkekler var. Kıskandırmaya çalışıyor. Bu yönde çok mesaj var. Ya beni kıskandırmaya çalışıyor. Eski sevgilisinden bahsediyor bilmem ne. Şunu söyleyeceksiniz. Hayatım sana bir şey söyleyeyim mi? Eski sevgilin de umurumda değil. Daha önce ne yaşadığın da umurumda değil. Benim de eski ilişkilerim var. Sana anlatmamı gerçekten istemezsin. Hiç gerek yok. Onun için beni böyle saçma konularla kıskandırmaya çalışma. Umurumda değil. Bakın bu tavır doğru tavır. Erkeğe karşı bu tavır doğru tavır. Bunu gösteremiyor bazı kadınlar. Korkuyor. Ben bunu yaparsam ne olur? Ya ablacığım ne olacaksa olsun. <laughs> Ne olacak? Üçüncü Dünya Savaşı mı çıkacak? Ne olacak? Sen bir karakterini koy ortaya. Senin sistemini oturtalım. Sen zaten karşına çıkan bütün takımları yeneceksin. Bir sistem otur. Ben dört dört ikiyi koymaya çalışıyorum burada. üç beş iki kanat organizasyonları orta saha güçlendirmeye çalışıyorum. Yapmayın bunu. Şunu yapacaksınız bak. Ya umurumda değil ya bu eski sevgili muhabbeti, zırt pırt açıyorsun, kabak tadı verdi yani. Saçmalama artık ya falan. Hafif de tersleyen tarzda. Hafif de haddini bildiren tarzda. Yeter yani. Aa, eski sevgili eski sevgili. Özlüyorsan git ona git. Bak umursamaz.
Özlüyorsan ona git ya, bana ne? Benim yanımda ne işin var? Çok özlüyorsan git. Umursamaz. Kendine güvenen kadın bu. Tersleyen bir kadın bu. Bunu yapıyor bazı, benim ısrarımla. Bir tane danışanım yapıyor. Aa diyor, adam da çok etkili oldu. Ya ablacığım biz biliyoruz. <laughs> Etkili olacak. Hep yumuşak davranmışsın, adam da tepene çıkmış. Yapmayın bunu. Umursamaz davranın. Hafif tersleyin. Size karşı kötü davranışlarında da tavrınızı koyun ortaya. Bir dakika ya, saçmalama, dur bir dakika, orada dur. Böyle hemen freni basın ona. Freni basmazsanız bu adam tekeri patlamış kamyon gibi üstünüze gelir. Erkeklere sınırı koymanız lazım. Bakın devam ediyorum. dört. Asla flörtü kesme. Bu çok pis bağlar bir erkeği. İlişkinin altıncı yedinci ayı. <clears throat> Ama siz hala onunla flörtleşmeye devam ediyorsunuz. Yani sanki ilk haftalar gibi. Hani flörtleşme vardır. Mesela adam diyor ki aa sen beni seviyorsun ya, biliyorum artık bana bağlandın falan. Sen de şöyle diyorsun. Ya seni sevdiğimi nereden çıkarttın ki? O kadar da değil yani. Belki bir duygun var, hepsi bu. Biz bunlara flörtleşme diyoruz. Şakalaşmak, cilveleşmek. Hafif hafif böyle oyun oynamak. Karşılıklı oyunları kesmeyin, bitirmeyin. İlişkilerde oyun oynasa bile bazı çiftler evlenince oyunu keser. Bu karşılıklı şakalaşmaları, bu laf dalaşını keserler. O zaman da evlilik biter. Bunun işin sırrı hep o oyun, o playing, hep o play'e devam etmek lazım. Karşılıklı oyunlar, espriler. Ya işte mesela durup dururken erkek arkadaşınıza söyleyeceğiniz, aa bugün de seksisin ha, sen böyle dışarıda fazla dolaşma, kızlar seni kapar. Çok sever erkekler. Bakın bu tip numaraları çok severler. Şöyle, ya sen bu rengi giyme hayatım ya, çok yakışıyor. Yakışıklı oluyorsun, hoşlanmıyorum. Senin yakışıklı olmandan hoşlanmıyorum, yapma. Biz buna flört diyoruz. Yani karşılıklı şakalaşmalar, espriler, ona olan ilginizi, aa ben seni seviyorum diye değil, <laughs> esprilerle gösteriyorsun. Farklı espriler yapacaksın orada. Farklı. Aa sen de bugün çok yakışıklısın ya, yeter be. Üf. Kızların dikkatini çekeceksin. Gel bakayım buraya, çıkmana yasaklıyorum. Gel buraya falan. Şakalaşmak. Erkekler sever bunu. Güler böyle <laughs> falan. Ama dışarı çıktığında da yine aklında siz olursunuz. O kıza değil, sizi düşünür. Kendisine böyle hafif hafif iğneleyen, <clears throat> sahip çıkan, aslında kendisini kaybetmek istemediğini ifade eden kadını düşünür bir erkek. O şakalaşmalar önemli. Ya ben flört yapamıyorum, cilveleşemiyorum. Yapacaksın ablacığım, erkek sever bunu. Onu o şekilde bağlarsın. Ya düz olmayın o kadar. Biraz şakalaşın ya da şu. Ya beni son dönemde hiç kıskanmıyorsun ha. Gerçekten seni böyle bırakmayı da düşünüyorum yani. Beni kıskanmıyorsun. Vallahi bırakırım seni bak, hiç acımam. Böyle şeyler, hafif böyle espriler. Adama laf sokarken bile gülerek böyle hafif iğnelemeler. Bunlar flörtleşmek. Bunların İngilizce'deki karşılığı teasing. Yani böyle karşıdakini biraz çekiştirmek, iki taraflı. Bunlar oyun. Karşılıklı güldüğünüz zaman sizin ettiğiniz bazı lafları, sert lafları bile gülerek söylediğiniz zaman, o güldüğü zaman, aa bu kadın beni güldürüyor dediği zaman O zaman hem dediğinizi yapar, bakın sır burada. Hem dediğinizi yapar hem de size bağlanır. Der ki bu kızla ben iyi vakit geçiriyorum. Önemli olan kasmamak, önemli olan tribe girmemek. Erkekler trip atan, sürekli her derdini böyle öfkeli, nefretle gösteren kadınlardan kaçıyorlar. Yoksa gülerek laf sokan, ufak ufak böyle hani şakalaşan, işte ya bana da böyle yaptıkça gerçekten senden soğuyorum. Tamam yakışıklısın ama o kadar da yapma yani, hani soğuyabilirim diyen kadınlara bağlanırlar. Böyle hafif flörtleşmek, oyuna devam etmek. İlişkinin hangi aşamasında olursanız olun, o ilk haftalarda karşılıklı yakınlaştığınız, kurlaştığınız, o flörtleştiğiniz muhabbetleri kesmeyin. Şakalaşmaya devam edin. Aniden sürpriz olarak. Mesajlaşmaları hiçbir şekilde rutine bağlamayın. Sabah günaydın mesajı nedir bu ya? Memuriyet mi bu? <laughs> Sabah sekiz günaydın, her sabah sekiz günaydın mesajı. Sıkıcı. Bir günde atmayın günaydın mesajını. Adam desin ki niye atmadın? Atmadım. Heyecan yaratmak için kaybolun ortadan. Bir anda bir sürpriz yapın. Bir anda bir soğuk duş yapın. Hiçbir şeyi rutine bağlamayın. Cinsel hayatınız da öyle. Rutine bağlamayın. Biz şu yatakta şu saatte her çarşamba gecesi işte randevumuz var. Cinsellik, seks yapıyoruz. Böyle bir şey yok. Spontane olmalı. Aniden gelişmeli bazı şeyler. Mekandan, zamandan bağımsız olarak. Farklı mekanlar, farklı anlar. Aniden içinizden gelerek olmalı. Rutin bozulduğu zaman erkek bağlanır. Der ki bu kadında heyecan var. Bu kadında tutku var. Bu kadın inanılmaz beni bağlıyor. Hiçbir kadında ben bu heyecanı bulamıyorum. Çünkü hemen farklılaşırsınız. Hemen diğer kadınlardan sizi farklı bir konuya koyar. Kafasında farklı bir yere koyar. Bakın arkadaşlar. üç umursamazlık dedik. dört asla flörtü kesme dedik. Ve son madde. <laughs> Bunu biraz bunu biraz düşünmem lazım. Çünkü bu aslında her şeyin özü. Ya bunu yaptığın zaman kafadan bağlarsın, onu söyleyeceğim. Ondan beklentide olduğunu asla gösterme. Tekrar söyleyeceğim. O adamdan bir beklentide olduğunu, yani evlilik olur, nişan olur, söz olur, halay olur, düğün pastası olur. Bir beklentin olduğunu asla gösterme. Asla gösterme. Bakın yakın çevremde olan bir olayla videoyu kapatacağım. Bir kızla takılıyor bizim bir sırtlan arkadaşımız. E, fakat kız dişli. Yani kız dişli. Kız çok kurnaz, çok zeki. Seviyorum. Zeki kadınları seviyorum. Kafasını çok iyi kullanıyor. Ve avam değil, kaliteli bir kız yani. Böyle avam hareketleri yok. Böyle çirkeflik, polemik bunlar yok. Kaliteli bir kız, asil bir kız. sekiz ay birlikteler. Ben de gözlemliyorum, diyorum bakalım bu iş nereye gidecek. Bu adamı dedim, bak şunu söyledim. Bu adamı dedim bu kız kafalar. Çünkü bu kızda o yetenek var, o kapasite var. Bayıldım kızın hareketlerine dedim. Zeki bir kız bu. Neticede dediğim gibi oldu. <laughs> Bizim işimiz gözlem. Yani bu işte bu kadar saç dökmüşüm herhalde, onu da anlayayım yani. Şimdi adam sekiz ay sonunda ne evlilik muhabbeti yapıyor, ne ciddiyet, ne bir şey, böyle bir yalpalıyor falan, uzaklaşacak. Kız ortadan kayboldu arkadaşlar. Kız ortadan kayboldu hiçbir şey demeden. Ortadan kayboldu. Telefonlara çıkmıyor bir şey falan filan.
Bu arada sekiz aylık süreçte de kızın erkeğe söylediği hiçbir şey yok. Yani evlilik muhabbeti yok, nişan yok, hiçbir şey yok. Kız hiçbir şey ima dahi etmiyor. Yani kızın dışarıdan bakıldığında adamdan, bizim odun arkadaşımızdan beklediği hiçbir şey yok. Böyle bir şey beklentide olduğu yönünde hiçbir şey yok. Kız ortadan kayboldu. Bizim arkadaşımızın kıza arkadaşları vasıtasıyla başkalarından ulaşması iki haftasını aldı. İki hafta sonra ulaştı. Kıza diyor ki sen neredesin ya, ulaşamıyorum sana falan. Kız diyor ki zaten sen de son dönemde beni pek aramıyordun. Aa, yoktun ortada kesinlikle. E, zaten bu ilişki bir yere de varmayacaktı yani. Ciddi bir muhabbet yoktu aramızda. Ben de kasmadım diyor. Yok oldum. Ben hayatıma bakarım diyor. Çocuk diyor ki sen diyor ciddi bir şey istediğini, bir nişan, bir söz istediğini bana söyledin mi ki? Bakın erkek nasıl salak bir varlığız bak. <laughs> Adam diyor ki sen böyle bir şey bana söylemedin ki, beyan etmedin. İsteğin olduğunu ben nereden bileyim? Ve kız ne diyor? Bakın bu cevaba dikkat. Şuraya yazdım. Sen benim gibi bir kadını bağlamayı bilmiyorsan, elinde tutmayı bilmiyorsan zaten ben sana hayatımı vermem dedi. Zaten ben sana hayatımı vermem. Ben söylemeden, ben ima etmeden sekiz ay geçmiş, iki ay değil sekiz ay, yaklaşık bir sene. Ben herhangi bir şeyi sana beyan etmeden sen kendin benim gibi bir kadını diyor bulmuşsun. Bak kızın kendine verdiği değere bak. Hey yavrum hey. <laughs> Ya inanılmaz bir şey yani. Müthiş bir değer. Müthiş bir özgüven. Müthiş. Diyor ki sen bunu anlamıyorsan, benim gibi bir kadını elinde tutmayı, bağlamayı bilmiyorsan zaten ben sana hayatımı veremem. Zaten ben sana hayatımı veremem. Yapamam diyor. Bizim arkadaşımız bu kızla evlendi. Şu anda evliler. Ve kızın bu tavrı her şeyi değiştirdi. Hiçbir şekilde beklentisini belli etmemesi, aniden ortadan kaybolması, çocuğa hiç laf sokmak yok, hiçbir şey yok, hiçbir laf yok, kelime yok. Aslanlar gibi asil bir şekilde arkasını döndü gitti. Çocuk iki hafta sonra kıza ulaştı. Ve kız diyor ki bir şeye varmayacaktı, niye uzatayım ki yani, umurumda değil. Bakın umurumda değil diyor, umursamazlık. Üçüncü madde söyledim. Tavra bak. Adam peşinde koştuğunda açıklıyor. Adama tripli bir mesaj atmıyor. Ben onun burnunu sürterim sekiz ay kaybettim demiyor. Bir muhabbet geçmiyor demiş. Zaten evlilik muhabbeti geçmiyor. Ben de uzatamam. Arkadaşımız aynen bir salak erkek olduğu için diyor ki ama bahsetmedin hiç, isteseydin yapardık. O da diyor ki sen anlayacaksın bunu. Benim gibi bir kadını elinde tutmayı düşünemiyorsan zaten ben sana hayatımı veremem. Demek ki sen zeki bir adam değilsin. Kadındaki özgüvene bakın. Ve sonra adam onunla yalvar yakar peşinden koştu, ikna etti ve evlendi ve evliler şu anda. Arkadaşlar bir erkeği kendine bağlamak burada saydığım maddelerle gayet mümkün. Ama eğer siz ya giderse ya kaybedersem ama şimdi ben bunu yapamam dediğiniz sürece bırakın bir erkeği <laughs> Bir kurbağayı bile kendinize bağlamanız imkansız. Çünkü hayat cesaretli olanları sever. Hayat hamle yapanları sever. Hayat gerçekten tavrını gösterenleri sever. Ve erkekler de. Erkekler de böyle kadınlara bağlanırlar. Vay be kadına bak tarzı var derler ve bağlanırlar ve öyle kadının peşinden koşarlar. Sizi sevdiğimi tek bir an olsun unutmayın. Görüşmek üzere.